Bu sorumuzda Ceyhun bir geometri dergisinde aşağıdaki verilen ödüllü soruyu görüyor. Düzlemde B A C açısı doksan derece ve A B büyük A C olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz. B C'nin orta dikmesi olan D doğrusunu çiziniz. D doğrusunun A C doğrusunu kestiği nokta K olsun. Bu çizimde A C sekiz santim ve A K beş santim olduğuna göre A B kaç santimdir? Ceyhun soruyu doğru çözüp ödül kazandığına göre Ceyhun'un bulduğu cevap kaçtır? Arkadaşlar söylenenleri yapalım. Soruda B A C açısı doksan derece, A B A C'den büyük olduğu söylenmiş. D doğrusu B C'nin orta dikme doğrusu. Bakın dik eşit eşit. D doğrusunun B C doğrusu kestiği noktaya T diyelim. D doğrusu ile A C doğrusunun kesiştiği nokta K. Zaten soruda belirtilmişti. Bu durumda A K arası beş santim, A C arası sekiz santim. Dolayısıyla T noktasından A C'yi dikinelim. Şurası dik. Ve A C'yi kestiği noktaya L diyelim. Bu durumda bakın diklerden dolayı T L A B'ye paralel. T noktası B C'nin orta noktası. E, dolayısıyla T L A B C dik üçgenin orta tabanı olur. Bu durumda L noktası da orta nokta olur. Dolayısıyla A L dört, L C dört olur. T L A B C dik üçgenin orta tabanı olması sebebiyle T L H iken A B arası iki H olur. K T C dik üçgeninde bakın dikten dik inmiş. iki dik bir öklit yani H kare K P. Dolayısıyla K L arası dokuz. L C arası dört. Bu durumda H'ın karesi dokuz çarpı dörtten H kare otuz altı. H buradan altı olur. Bizden isen A B arasıydı. Yani iki H. H altı iken iki H on iki olur. Bu durumda doğru cevap E seçeneği. Arkadaşlar bu soruyu şu şekilde pratik düşünebilirdiniz. K B'yi çizdiğiniz zaman Oluşan K B C üçgeninde K T hem yükseklik hem kenarortay. Dolayısıyla K B C üçgeni ikizkenar üçgen olur. Bu durumda K C arası on üçgen, K B arası da on üç olur. Bakın burası dik. K B A dik üçgeninde beş, on üç. Dolayısıyla A B arası on iki olur. Bu durumda doğru cevap E seçeneği.